Yekta ölecek mi? Yargı dizisinde en çok merak edilen ve araştırılan konulardan birisi biliyorsunuz. Yeni bölüm efsane bir bölümü geride bıraktık ve Yekta'nın vurulmasıyla sonuçlanan rehine krizinde bakalım Yekta karakteri ölerek Yargı dizisine veda mı ediyor? Gelen sorulara yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle merak etmeyin, Yekta karakteri ölmeyecek. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar iki sezondur biliyorsunuz Yekta karakteri bayağı bir sevilmiyordu, nefret edilmiyordu ve ona öyle bir senaryo yazıldı ki arkadaşlar bu sezon Yekta karakteri belki de Yargı dizisinde en çok sevilen isimler arasında yer almaya başladı. Peki kimler Yekta ölmesin, diziye devam etsin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Merak etmeyin arkadaşlar. Videomun başında da dediğim gibi Yekta karakteri ölmeyecek ve diziye devam edecek. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Dizimizle ilgili de detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de lütfen kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Yargı dizisi analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.